Numaralanmış cümlelerden anlamlı bir bütün oluşturulduğunda sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? İtilaf devletleri arasında Osmanlı topraklarını paylaşma konusunda anlaşmazlıklar çıkması, Türk halkının büyük direnciyle karşılaşmaları, antlaşma yapılamamasının nedenlerinden bazılarıydı. Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunda Osmanlı Devleti ile imzalanacak olan antlaşma çeşitli nedenlerle yapılamamıştı. Şimdi burada Osmanlı Devleti ile imzalanacak olan anlaşma çeşitli nedenlerle yapılamadığı anlatılıyor. Nedenlerden bazıları da birinci cümlede ifade ediliyor. O halde ikinci cümleyi arkadaşlar başa alıp birinci cümleyi de daha sonraya getirebiliriz. Çünkü bakın ne diyor? Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunda Osmanlı Devleti ile imzalanacak olan anlaşma çeşitli nedenlerle yapılamamıştı. İtilaf devletleri arasında Osmanlı topraklarını paylaşma konusunda anlaşmazlıklar çıkması, Türk halkının büyük direnciyle karşılaşmaları anlaşma yapılamamasının nedenlerinden bazılarıydı diyor. Şimdi bunun üzerine devam edelim. İtilaf devletleri aralarında uzlaşarak anlaşmanın taslağını hazırlayıp San Remo Konferansı'nda Osmanlı Devleti'ne sunduğunda Osmanlı Devleti sunulan taslağı reddetse de yeni işgallerle yapılan baskıya uzun süre dayanamadı. Evet, yani çeşitli nedenlerle anlaşma yapılamamıştı. Bu nedenlerden bazıları Türk halkının büyük direnciyle karşılaşmasıydı ama uzun süre reddetse de yapılan baskıya dayanamadı ve Sevr Antlaşması'nı imzaladığından bahsediyor dördüncü cümlede. Sonrasında arkadaşlar bunun üzerine ne olmuş? Bunun üzerine bakın Büyük Millet Meclisi ve Mustafa Kemal ülke topraklarının parçalanmasına, ülkenin bağımsızlığını ve bütünlüğünün bozulmasına göz yummak anlamına gelen bu imzanın, yani Sevr Antlaşması'nı imzaladıktan sonra gelen cümle bu olmalı ki çünkü bu imzanın diyor vatan haini anlamına geldiğini ilan etti. Üçüncü cümlemizi de bu şekilde yerleştirebiliriz. Ve son olarak da İtilaf Devletleri Türk halkının vazgeçmesini, teslim olmasını umut ederken bambaşka bir tablo ile karşılaştı. Türk halkı bağımsızlığını ve haklarını kazanmanın ancak işgallerle mücadele ederek mümkün olabileceğini bir kez daha anladı. Evet, sonucu da buraya yazabiliriz arkadaşlar. O halde sıralamamız 2, 1, 4, 3 ve 5 şeklinde olmalı. Doğru cevabımız A seçeneğidir.